Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. TUPRS hissemizde sizlerle tekrardan beraberiz. Pazar günü videomu çekiyorum. Önemli bir e, hatırlatma yapacağım arkadaşlar. İlk beş saniyelik yasalarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. TUPRS e, şöyle hemen bir iki dakikalık hemen kısa analizimi yapıp arkadaşlar pazartesi yönü nereye şekilde olur onun bir tahminini, yorumunu yapacağım. Şöyle bakarsak eğer arkadaşlar sell e, yani satış baskısı devam ediyor gibi. Şöyle bakarsak hani biraz grafikte yataya bağlanmış şeklinde, e, kusura bakmayın. E, bir saatlik inceliyorum. Arkadaşlar satış sinyalimiz var. Bu birinci baskı. İkinci baskı H M A V indikatörünün kırmızı dairesini görüyorsunuz burada. E, tam gözükmese de e, şunlara göre. Şurada bir e, sinyalimiz var arkadaşlar. Ve burada M A C D'nin sarı ve mavi çizgisinin kırılımlı olduğunu görüyorsunuz. Ve kırmızı yönlü M A C D'nin mumları da e, aşağı yönlü kendini aşağı atma çabasına girmiş. En azından eksili fiyatlara kaymaya çalışmış arkadaşlar. Şimdi önemli destek direnç seviyelerini geçen videoda bahsettim. O yüzden bahsetmeyeceğim. Fareyle şu şekilde gösteririm. yüz kırk bir seviyeler ve daha aşağıda da yüz otuz beş seviyeler bizim için e, önemli destek direnç e, pardon, e, önemli destek seviyeleri oluyor. E, direnç olarak da yüz kırk yedi buçuk seviyesini baz alırsak eğer ve e, şuradan e, yüz kırk dokuz buçuklu fiyatlardan e, yukarıda bir kalma hareketi yapmaya çalışırsa, en azından bir iki günlük, üç günlük bir kalma hareketi yaparsa da bu H M A V indikatörünün yeşile döneceğini ben şahsen düşünüyorum ve de M A C D'nin de ona ayak uyduracağını düşünüyorum ben bu şekilde. Tüpraş'ın teknik kısmına inelim. Saatlik şeklimiz bu şekilde, satış baskısı hala devam ediyor gözüküyor. Teknik indikatörler aylık kısmına geçtiğimizde arkadaşlar teknik indikatörler özet ve hareket ortalamada bu şekilde sinyalleri veriyor. Üçü de güçlü al konumunda gayet olumlu e, vermiş Investing teknik analiz kısmında. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.